Türkistan gündeminde dünyanın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Yunanistan'a gideceğiz. Şimdi sevgili seyirciler, Yunanistan silahlanmak için askeri mülklerini satıyor. Hakan Turpçu, Yunanistan temsilcimiz karşımızda. Şimdi Hakan, sen geçtiğimiz günlerde izleyicilerimize aktarmıştın Yunanistan'ın o dev yirmi beş milyar avroluk savunma bütçesini. Ben de sana demiştim ki iyi de bu para kimin cebinden çıkacak diye. Sen de işte A B'den alacağız, Yunanistan'dan alacağız, işte halktan toplayacağız. Yani Yunanlı yetkililer böyle açıklamışlardı ama kaynağı bulmuşlar gözüküyor. E, ne dersin? E, bu mülkler iki binden fazla gayrimenkul, tamamı orduya ait, satışa çıkarmış Yunanistan. Senden alalım mı ayrıntıları?
Evet, Yunanistan'ın silahlanma hamleleri ile ilgili detaylar son günlerde özellikle Yunan basınının da gündeminde önemli yer teşkil ediyor. Silahlanmak için bu sefer askeri mülklerini satışa çıkardılar Coşkun Özen. Ee, sen de az evvel bahsettin, biz de geçtiğimiz yayınlarımızda izleyicilerimize sık sık detaylarını vermiştik. yirmi beş milyar avroluk dev bir savunma modernizasyon programı açıklamıştı geçtiğimiz günlerde Yunanistan. Bunun bütçesini karşılayabilmek amacıyla da bir, en azından hafifletebilmek amacıyla da e, orduya ait iki binden fazla e, gayrimenkulü satışa çıkarttı. E, özelleştirme kapsamına aldı burayı. O, orduya ait askeri okullar e, o büyük kapsamda otele dönüşecekler. E, arsalar ise rant alanı e, olacaklar. yirmi beş milyar avroluk savunma bütçesinin e, detaylarını anlatmıştık. Yine bir özet, bir parantez açalım istersen. Neler vardı bu pakette? Aşil kalkanı e, denilen çok katmanlı bir kubbe vardı ki bunu İsrail'den e, satın almaları gündemde. Kritik yerlere anti-drone sistemleri kurulacaktı ve kamikaze dronları satın alınacaktı ve de tabii çok önemli bir kalem, Amerika Birleşik Devletleri'nden satın alacakları, satın almayı planladıkları F otuz beş e, savaş uçakları var. Liste aslında çok uzuyor, çok uzun, yirmi beş milyar avroluk liste. E, en önemli harcama kalemleri bu şekildeydi diyebiliriz. Ancak tabii ülkenin e, mali gücü e, bu dev yatırım için pek de yeterli gözükmediğine dair hem Yunan medyasında hem de uluslararası medyada haber ve yorumlar çıkıyor e, son günlerde. Daha önce biz de bu konuda sen de bahsettin, yayın yapmıştık. Bu para yirmi beş milyar avro kimin cebinden çıkacak? Daha da önemlisi bu para kimin cebine girecek sorularını sormuştuk bu ekranlarda. E, bu para e, Avrupa Birliği'nin cebinden çıkacak sonucuna varmıştık. Ancak Avrupa Birliği görünen o ki artık e, kendi derdiyle uğraşıyor. E, bu son konjonktürde bu Trump'ın yaptırımları, tarifeleri sebebiyle A B'den gelecek finansal destek desteğe çok da güvenmiyor olsa gerek ki Yunanistan şimdi askeri mülklerini satışa çıkardılar. Az evvel de bahsettik, iki binden fazla askeri mülkü e, özelleştirme yoluna gidiyorlar. Binalar otele dönüşecek, e, arsalar ise rant alanı oluyor. Özelleştirilen mülkler arasında dün Yunan medyasında detaylar paylaşıldı. Atina'daki askeri okullar var, Atina merkezli. Bunlar e, otele dönüşecekler. Ter, e, termal tedavi merkezleri var. E, Atina çevresindeki şehirlerde e, askeriyeye ait yazlık binalar da var bunlar satış listesinde olan. Tabii e, bu adımla e, bu silahlanma harcamalarının da yükü bir nebze de olsa hafifletilmeye çalışılacak. Tabii Yunan medyasında e, çıkan haberlerde az evvel de bahsettik. yirmi beş milyarlık e, harcam, savunma paketleri mali yükünü karşılayabilecek bir ekonomi yok. E, Avrupa Birliği'nden ve İsrail'den medet umuyorlardı. Hatta kaynak yaratmak amacıyla geçtiğimiz günlerde Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias birçok askeri üssün e, kapatılacağını açıklamıştı. yüz otuz yedi tane askeri üs kapatılacak ve buradaki e, bazı üsler başka üslerle birleştirilecek yoluna gidilecekti. Hatta yine Savunma Bakanı Nikos Dendias geçtiğimiz günlerde Yunan ordusuna ait üst kademelerdeki ve tamamı neredeyse generallerden oluşan birçok komutanı zorla emekliye ayırmıştı ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde bu kadar çok general yok açıklaması yapmıştı. Hem bu açıklamalar hem de bu üst düzey komutanları emekliye ayırma olayı özellikle Yunan ordusunda büyük rahatsızlık yaratmıştı geçtiğimiz günlerde. Şimdi toparlamak gerekirse Coşkun Özen, Yunanistan'da orduya ait mülkler satışta, e, satışa sunuluyor. iki binden fazla askeri mülk özelleştiriliyor. Geçtiğimiz günlerde birçok askeri üssün kapatılacağı, birçok e, komutanın emekli olduğu haberleriyle e, çalkalanan Yunan kamuoyu şimdi de askeri mülklerin satışını konuşuyor diyelim ve Yunan askeri okullarının e, önümüzdeki e, gün dönemde e, birer otele dönüştüğünü göreceğiz e, diyelim ve Yunanistan'ın başkenti Atina'dan sözü size bırakalım Coşkun Özen.
E, tabii Yunan ordusunda reform ihtiyacını sen e, sıklıkla gündeme getiriyordun yaptığın haberlerde. Bu ihtiyaca binaen işte atılan adımların yankıları, yansımaları bunlar. Hakan Turpçu'dan, Atina'dan aldık bilgileri sevgili seyirciler.